Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Kimsenin izlemediği yepyeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Bomba gibi video ile karşınızdayım. Sıfırdan başladığımız Yıkık Okçu serimizin ikinci videosuna gelmiş bulunmaktayız. Her şey çok güzel gidiyor. İlk videoda bayağı bir yol kat ettik. Özet geçmek gerekirse ilk videoda 7 Vixen upgrade ettik. 7 Heavy Plate set aldık. Takılarımızı biraz dizdik ve üzerimize 43M para kazandık. Satılacak olarak sadece tavuklarımız kaldı. Tavuklar daha satılmadı. Yumurtaların hepsini elden çıkarttık. Şu anda güncel hedefimiz bitmek üzere olan Farm Premium'umuzun öncelikle parasını çıkartmak. Bunun için de 120M civarına ulaşmamız gerekiyor. Şu an üzerimizde 43M para var. Bugün öncelikle solo zindanlara gireceğim. Solo zindanlardan sonra tekrar yumurta farmına devam edeceğiz. Şu an müsaitte olan bir Priest arkadaşım yok. Onun için yumurta farmı atmam gerekiyor sadece. Eğer bir Priest bulabilirsek kendimize Priest'le beraber tabii ki de farm atmaya devam edeceğiz. Undead veya Archdemon'da farm atacağız. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Heyecanlı gidiyor bayağı bir. Ben de bu video serisinin sonucunu aslında merak ediyorum. Çünkü ilk videoda şans yaver gitti ve bayağı bir hızlı geliştik. Karakteri bu arada kadın yaptım. Yan çardan kendime 88'den karakterin görünüşünü değiştirmek için SC gönderdim. Çünkü erkek karakter görünüşüne bir türlü alışamadım. Hep kadın karakterle oynadığım için erkek karakter böyle çok kaba geliyordu bana. Böylece 88 yancıya birazcık kıyak yapmış oldu böylece. Bir de NFT pelerin gönderdim kendime oradan. <laughs> Güzel oldu. Bayağı bir şık duruyor şu anda. Karakter böyle o yıkık halinden biraz daha böyle elit hale gelmeye başladı yavaş yavaş. Şimdi bakalım, umarım solo zindanlardan bir şeyler alabiliriz. Grup zindana daha sonra gireceğim. İlk zindanımızdan bir tane relic upgrade aldık. Güzel oldu bu. Bakalım bir şey var mı? Boş maalesef. Ah, bundan da bir şey atmadı. Bir tane relic aldık sadece. 3 tane solo zindandan sadece bir tane relic upgrade scroll alabildik. Fena değil yani, hani harcadığımız vakit yaklaşık bir 20 dakika oldu. 20 dakikada yaklaşık 5 M civarında bir para kasmış olduk böylece. Şimdi tavuğa devam edeceğim. Tamamdır, şu an 20 geçiyor 4'ü. Bakalım bir saatte muhtemelen 800 tane falan toplayacağım gibi geliyor. İlk saati geride bıraktık. İlk saat toplamda 687 tane yumurta, 157 tane tavuk bıraktı bize. Şimdi devam ediyoruz. Umarım ikinci saat daha hızlı olur. Biraz goy goy yaptığımız için yavaş oldu. Muhtemelen 750'ye falan çıkıyor zaten normal bir hızda kastığımızda burası. Toplamda 2 saati tamamladık. Üzerimizde 1456 tane yumurta var. 330 tane de tavuk var. Şimdi kısa bir mola vereceğim. Sonra grup zindanla Kaleb'e gireceğim. Şimdi daha önce Kalep görevini yapmıştım ben ama girmemiştim. Kağıt basılıydı. Şimdi öncelikle bir ona gireceğim. Bakalım, umarım bir şeyler alabiliriz. Garanti abi, Elven Belt, başka ihtimal yok. Aldık Elven Belt'i. Seri bitti. Direkt full abi. Ver oğlum. Hadi oğlum. Grup zindandan bir tane skill book alabildim sadece. Kısmet, bugün şansımız yaver gitmiyor pek.
Bunu 88'de basacağım ben. Battle Premium'da daha ucuz değil mi bu upgrade işlemleri? Bakayım kaç para. Ulan hiç param kalmadı ya. Şimdi arkadaşlar belt'i artı 2 yaptım. Artı 2'de bıraktım. Bir artı 2 daha, yani toplam artı 3 yapabilecek kadar belt var elimde ama biraz 32 M istiyor upgrade'i için. 50 M daha mal olacak. Onun için şimdilik artı 2'de bırakacağım bunu. Çünkü char'ın çok fazla ihtiyacı var. Niye isyan ediyorsunuz ki?
Yani anlamaya
Fondip'i kimse geçemedi.
Fondip mesaiye başlamış.
çalışıyoruz günlerce ama
Aa ya, abi hadi kill alın. 1850 AP'li kill alıyorum ben ya.
daha bazen ben bile yapıyorum yani çaktırma.
Lütfen.
Ya şunları bitir ya. Ne bu böyle? Gel mageleri burada.
Dur bir adrenalin basayım mı?
Ya gene gel.
Mageleri tavuğuna.
Gördün mü hareketi? <laughs> Böyle aa diye elimi yukarı kaldırdı. <laughs> Adama 773 vurdum adama. Oğlum bu çar sağlam lan baya, ben bununla oynayayım. Niye item alıyoruz ki ya? Keşke her şeyi NFT yapayım ben ama.
Mageler burada. Burada culluklar var.
Yancı.
Mantikula bakayım burada psikolojimi.
Ben vurdum, ben vurdum, ben. <laughs> O sığır benim.
Estağfurullah abi. Hop.
Önümüz.
<laughs> Abi o sığır sen değilsin, o sığır ben olmalıyım.
<laughs> Aynen.
Mage önümüz. Mage önümüz.
Ve benim vurduğum yerde çiçek açıyor, görüyor musun?
<laughs> Vallahi.
Bak kill alıyorum. Kill bak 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 kill yağıyor. 1850 AP ile.
Kill challenge.
Aa, Fondip AFK lan.
Arka.
O step back atıyor lan o adam.
Arka oklu döndüm geriye. Brimli brimli.
Sinan'la oynayın, Sinan'la oynayın. Takıldım ya.
Boçtan geliyor.
Ama mage olsa şu soldakilerin üstüne ne giderdik ya.
Uy.
Yakıyorum ya bugün maşallah.
Bak ne iş var arkada.
Tepeye tepeye tepeye.
Şimdi arkadaşlar bir kalebe gireceğim ama kalebe girmeden önce şunlar zaten para ediyor. Hemen şuraya satacağım belli bir kısmını. Biraz daha var. Şöyle bir 1000 tane daha satalım. Tam diğer kısmını bırakacağım. Zaten çok satılan bir şey olmadığı için. Şimdi üzerimizde 29 M para var. Şunu artı 3'e basacaktım normalde ama artı 2 yeterli geldi bana. Biraz da maliyetli oluyor artı 3 olması. Şu an bir sürü ihtiyaç var çünkü. Bir tanesini çekmişler hatta. 6M'den satışa koydum. Tanesi 4M kar yapacağız orada. Bir tane parti buldum. Bir kişi eksik. Bir kişinin tamamlanmasını bekliyoruz. Bakalım, umarım çabuk girebiliriz. Bayağı bir uykum geldi çünkü. Hemen şunu halledip yatmak istiyorum. Şimdi pazar kurdum. Kalep'ten herhangi bir drop alamadık. Aa, şunu koymayı unutmuşum. Neyse bunu yarın koyacağız artık. Şu an Warlord diğer çarın itemi. Bununla pazar kuracağım için o slotta olduğu için bu çara aktardım onu da. 12'den düşmüştü bu. 88'in itemi bu. Kalanları da işte satılacak olan bizim kendi itemlerimiz zaten. Bunları ucuzdan almıştık. Bir pazar yapmayı deneyeceğiz bunlarla ilgili. Zaten yumurtalar kastığımız yumurtalar. Daha ucuza koyanlar var yumurtayı ama ben hep sabit fiyattan koyacağım.
Pazarda sadece bir Belt of Agility satmışım bir tane. Bu arada tekrar biraz daha Belt of Agility aldım. Elimde bu kadar Belt of Agility var. Bunları üstüne kar koyup satmaya çalışıyoruz. Böylece bir ticaret oluşturmaya çalışıyoruz. Satılmayan itemleri çekeceğim üstüme. Bu arada Inferno'ya tıklayacağım şimdi, bir 10 dakikası var. Yan çardan birer SC seti aldım. Eğer Inferno çekerse bunların parasını yan çara ödeyeceğim. Eğer çekmezse geri vereceğim. Boşuna almak istemedim kendime. Şimdilik şunları bir bankaya koyacağım. Dediğim gibi Inferno çekerse şunları hesaplayacağım. Tanesi kaça geliyor diye ve şunların parasını direkt yan çara vereceğim. Bir de arkadaşlar Inferno çekiyor. Bakalım, umarım bir şeyler yapabiliriz. En kötü 2 tane yeşil alacağız. Zaten 8 okçu gireceğiz muhtemelen. Inferno bitti arkadaşlar. Doğal olarak kaybettik. 7 tane okçuyduk. Gençlere şöyle 800K para vereceğim. Kullandığım SC'lere istinaden. Pazarda bazı ürünler satılmış ama hepsi de satılmamış. Şu satılmayanları pazardan çekeceğim. Yumurtalara çok fazla KS gelmiş. Agility'lerden de satılan olmamış ama üzerimizde 28 lira para var. Bir sürü de satılacak agility var açıkçası. Şimdi şunları hemen bankaya koyacağım. Sonra sol zindanlara geçeceğim. Buradaki boss'tan bir tane skill book aldım. 2 tane oldu toplamda skill book'umuz. Şimdi arkadaşlar 3 tane solo zindan, bir tane grup zindan yaptık. 2 tane skill book ve bir tane Swiftness Earning aldık. Başka bir şey atmadı. Saat 5.30. Yaklaşık 1 saat falan bir önce tavuk döneceğim. Şimdi dostlar yaklaşık 45 dakika döndük. 544 adet yumurtamız var. 124 tane de tavuk çıkarttık. Şimdi Death Valley haritasına geçeceğim. Hem kalep görevime bakacağım. Hem de belki birkaç tane pumpkin çıkarabilirsem pumpkin çıkartmaya çalışacağım. Bu çarın kill görevleri bitti. Ben şöyle kalemimi teslim edeceğim. Pumpkin kasabilecek bir ortam yok orada. Zaten farmı da bırakacağım burada. Yumurtalardan hiç satılan olmamış. Şu agility beltlerden sattıklarımız oldu. Elimizde 2, 4, 6 tane kalmış toplamda. Şimdi Inferno'muz var. Inferno'ya gireceğiz. Şu Warlord'u ve yumurtaları 88'e vereceğim. Onda pazar kuracağım bir yandan. Birkaç tane de SC alacağım ondan. Daha sonra kullandığımız SC'lerin parasını ona vereceğiz zaten. Hemen şöyle trade'imizi atalım. Tamam dur, şunu verelim. 2000 tane yumurtayı verelim. Oradan SC'lerimizi alalım. Bir tane şundan yeterli. Tamamdır. 88'de pazarımızı kuracağız zaten şimdi. Ben şunlardan da biraz versem güzel olabilir diye düşünüyorum. Birkaç tane de şundan verelim. En azından pazarda dursun. Üzerimdeki fazlalıkları da bankaya koydum. Inferno'ya hazırım şu anda. Birazcık adrenalin potu, tamam neyse, atak SC basacağım zaten. Yani muhtemelen kazanamayacağız. Şunları belki PK'ya kalırsak ve hani durum değişebilir gibi olursa basacağım. Inferno bitti, 2 tane Green Crystal aldık. Kaybettik Inferno'yu. Bir tane Hit Priest'imiz vardı. Tam boss'a koşarken Inferno bitti. Bir atakırımız daha olsaydı muhtemelen En azından PK'ya kalabilirdik. Bir şansımız olabilirdi. Şimdi Priest arkadaşı Inferno'da. O Inferno'dan çıkana kadar şurada Undead King kesmeye çalışacağım. Belki şansımıza bir şeyler alabiliriz. Biraz yavaş kesiyorum. Pot da fazla gidiyor ama yine bir şansımı deneyeceğim. Şimdi Archmos'una geldim. Priest arkadaş da gelecek. Burada başlayacağız. Umarım bugün güzel geçer farmımız. Repair Armor aldım üstüme. 19'u aldım. Biraz ucuza satıyorlardı. <clears throat> 19'unu biraz daha ucuza satıyorlardı. Bir tanesi bedava gelmiş gibi bir şey oldu burada. Umarım farmımız iyi geçer. Bir tanesini takmışlar şu sağ tarafa. Ondan başlıyoruz. Ups. Ölüyorum. Şimdi arkadaşlar slotta bir saat tamamladık. İnternet vesaire gitti. Onun için bir 20 dakika bir kaybımız var. Bayağı bir uzun sürdü internetimin bugün gidip gelmesi. Şimdi tam toplamda durduğumuz bir saatte 4 tane upgrade aldık. 2 tane Epic Upgrade aldık. Bir tane Unique Upgrade Scroll, bir tane de Rogue Imperial Helmet aldık. Şimdi 6.5 M'e sınırsız ok aldım. Çünkü ok konusunda sıkıntı yaşıyordum. Devamlı tonlatmak zorunda kalıyordum. Arkadaşımın üstüne de her ne kadar ok toplasam da. Onun için 6.5 M verdim. Sınırsız ok toplamda zaten 220 cash. Şimdi bunları bankaya koyacağız. Sonra tekrar devam edeceğiz. 2.5 M'likte yaklaşık çöp kasmışım. Bakalım, umarım ikinci saat biraz daha güzel geçer bizim için. Kettle şu anda 6M civarında, kişi başı 12M, 13M civarında bir para kasmış gibi bir şey oldu. Çöplerle beraber 15M maksimum ulaşabileceğimiz rakam oldu. Zaten gelen çöpler pota gidiyor. Can potu çok fazla kullanmadım ama mana potu bayağı bir gitti. Evet arkadaşlar, ikinci saatte tamamladık. Toplamda üzerime 3M'lik çöp gelmiş. 3 tane edit aldık. 3 tane Epic Upgrade SC aldık. Bir tane de Priest Imperial Chestplate aldık. Şimdi burada bırakacağız farmı. Çok fazla slot baskını var. Ben bir yumurta toplamaya geçeceğim şimdi. Yumurtalar da satılmış. 14M 2000 tane yumurtadan geldi üzerimize ve bu farmdaki payımızı da aldık. Toplamda üzerimizde 86M para oldu. Şimdi 6 tane Belt of Agility'm vardı ve Swiftness küpem vardı. Onları sattım. Oradan da 32M geldi. Şu anda üzerimizde 118M para var. Şimdi 117M'i vereceğiz. 117M karşılığında 4000 cash alacağız. Bu bizim Farm Premium'umuza yetecek bu doğrultuda. Farm Premium'dan gelen hediyelerle de atıldığı zaman onunla da cash alacağız bu doğrultuda. Normalde hesabımız bu. Ama şu anda otokutum bittiği için öncelikle bir tane otokutu alacağım. Farm Premium bittikten sonra, buradaki süre bittikten sonra Farm Premium'u alacağım. Onun için daha zamanımız var ona. Şimdi şunu 4000 cash alacağım. 800'ünü kullanacağım. 3200 cash'imiz kalacak. Daha sonrasında da Farm Premium bittikten sonra tekrar Farm Premium alabilecek kadar zaten para çıkarabilirim muhtemelen bugün. Bugün ve yarın. Hani o süre zarfında zaten toplamaya ve kasmaya devam edeceğiz, farm atmaya. Hemen şunu şimdi arkadaşa verelim. O bize kodu yollayacak. Yükleyeceğiz. Biraz da bonus verdi bize. Güzel oldu bu. 4000 3230 oldu. Şimdi şu otokutu toplama. Tam şu Magic Lotter'dan alacağım bir tane öncelikle şimdi. 3431 var. Bize 3980 lazım. Tamamdır. Şimdi premium için eksik kalan tutarı da kasacağız. Daha sonrasında premiumumuzu da alacağız. Arkana vesaire satıldıktan sonra zaten üzerimizde onların parası da olacak. Şimdi yaklaşık bir 40 dakikalık bir zamanım var. 40 dakika döneceğim. Daha sonra kısa bir mola vereceğim. Sonrasında tekrar tavuk farmına devam edeceğiz. Bakalım oto atak varken, o oto kutu varken daha rahat oluyor aslında. Böyle direkt hemen topluyor. Böyle bence daha iyi oldu. Öbür türlü çünkü tohum atarken falan o petin yanına gelmesini bekliyordum ve bazen kaçırabilme ihtimali oluyordu öyle. Böyle hiç kaçırma ihtimalim yok. Yumurtaları bence gayet güzel bu şekilde. Toplamda 40 dakikayı geride bıraktık. 570 tane yumurta kasmışız. 128 tane de tavuk kasmışız. Şimdi burada bir mola vereceğim. İşlerim var. Onları halletmem lazım. Şimdi üzerimizde toplamda 1800 tane yumurta var. 758 tane de tavuk var. 19 M'de paramız var. Yumurtaların belli bir kısmı satıldı. Daha bunlar satılacak. Muhtemelen premium parasını zaten şu anda yetiyor. Şu anda ne kadar keşimiz var? 3400 keşimiz var ve bize yaklaşık 500 civarında, 550 civarında bir keş lazım. Ama ben 1000 keş alacağım direkt farm premium için. Kalanla da 1500'lük SC alacağım. Bazen lazım oluyor çünkü SC. Hani 2500'e param yetmez diye düşünüyorum. Şimdi solo zindanlarını yapacağım. Çarın bakalım, umarım solo zindanlardan bir şeyler alabiliriz. Şöyle bir tane relik. Buradan da bir skill book geldi. Solo zindanlardan bir tane relic upgrade, bir tane skill book, bir tane de Imperial aldık. Şu Imperial muhtemelen 2M falan civarında edecektir. Üstümüzde 19M'de para var. Şimdi bir grup zindan baktım ama bulamadım. Şimdi pazar kuracağım. Bunlar satıldıktan sonra premium paramız hazır olmuş olacak. Zaten bugün de premiumun son günü. Akşam saat 10'da premium bitiyor. Bittiğinde premiumumuz hazır olmuş olacak. Şimdi pazarda daha yumurtalar satılmamış. Diğer satılan ürünlerimizin parasını çektim. Şu anda üzerimizde 24M para var. 6M daha para olduğunda hazır olacak zaten çarımız. Şimdi Inferno'ya tıkladım. Bir Inferno'ya gireceğiz. Bakalım, umarım Inferno'yu kazanırız. Inferno'dan sonra da zaten videoyu kapatacağız. Ve premiumumuza böyle almış olacağız. Zaten premiumumuzun son saatleri şu anda pazar kurup itemler satıldığında premiumu almış olarak zaten bir sonraki videoya başlamış olacağız. Güzel geçti bugün. Fena değildi. Inferno'yu kazanırsak açıkçası daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Sonradan ikinci yaratığını keserken bitti. 8 okçuyduk. Bunun için kazanma ihtimalimiz olmadı. Biraz da aksaklıklar oldu. Hani böyle iki yaratık falan vesaire geldi. Onun için bayağı bir geride kaldık. Şimdi bu videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. Şu an premium parası hazır. Sadece pazarda satılacak ürünlerimiz var. Pazardaki ürünler satıldığında bir sonraki videoya zaten premium'u almış olarak başlayacağız. Güzel gidiyor. Şu anda gayet iyi. Hani itemlerimizi dizdik, premiumumuzu aldık. Bundan sonra direkt farm'a odaklanacağız zaten. Farm odaklı olarak gideceğiz. Bakalım, umarım hedeflerimize kavuşuruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.